Evet arkadaşlar, çok güzel bir üslü denklem sorusuyla sizlerle birlikteyim. X üzeri x eşittir 2 üzeri 4608 ise x kaçtır? Evet, gerçekten de çok güzel bir soru. İsterseniz videoyu burada durdurup soruyu önce bir kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra çözüme bakarsınız. Evet arkadaşlar, çözümümüze başlayalım. Şimdi sağ taraftaki sayı 2 üzeri bir sayı olduğu için o zaman biz diyelim ki x eşittir 2 üzeri k olsun. Evet, değişken değiştirelim ve x gördüğümüz yere 2 üzeri k yazalım. Yani bu durumda 2 üzeri k üzeri 2 üzeri k eşittir 2 üzeri 4608 olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar üstün üssü olunca ne yapıyoruz? Üstleri çarpıyoruz. Yani k ile 2 üzeri k'yı çarpacağım. Yani 2 üzeri k çarpı 2 üzeri k gelmiş oluyor. Eşittir 2 üzeri 4608. Şimdi arkadaşlar tabanlar birbirine eşit olduğuna göre üslü denklemlerde üstleri de birbirine eşitlerim. Yani k çarpı 2 üzeri k eşittir. Ne oluyor? 4608 oluyor. 4608. Şimdi arkadaşlar 4608'i şöyle bir kenarda bir köşede asal çarpanlarına ayırırsam eğer ne gelecek? K çarpı 2 üzeri k eşittir 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 2 gelecek arkadaşlar. Evet. Bunu kendiniz de bulabilirsiniz. Asal çarpanlarına ayırdığınızda bu gelmiş oluyor. Devam edelim. K çarpı 2 üzeri k eşittir. 3 üzeri 2 9. Onu önce yazdım. Yerlerini değiştiriyorum. Çarpmada yer değiştirme özelliğinden. 9 çarpı 2 üzeri 9 gelmiş oldu. Bakın K'yı bulduk mu? Bulduk. Tam böyle cuk oturduk. K 9 olmuş oldu. Buradaki K yerine de 9 geldiğinde iki denklem birbirine eşit. Yani neymiş? K 9'muş arkadaşlar. Bize x'i sormuştu. Biz de x 2 üzeri k demiştik. Yani x eşittir 2 üzeri 9. 2 üzeri 9 neye eşit? 512'ye eşit. Evet, x'i bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, isterseniz sağlamasını yapalım. X'i ne bulmuştuk? 512. Yani 512 üzeri 512 eşit mi? 2 üzeri 4608 diye bakmak istiyoruz. 512 2 üzeri 9'a eşit. 2 üzeri 10 1024, 2 üzeri 9 da 512. 2 üzeri 9 üzeri 512 dediğimde ne olacak? Üstün üssü üstleri çarpacağım. Yani 2 üzeri 9 çarpı 512. Evet, 512 ile 9'u çarpalım arkadaşlar. 9 kere 2 18, elde var 1. 9 kere 1 9, bir de elde var 10. 0'ı burada yine elde var 1. 9 kere 5 45, bir de elde var 46. Ne oldu? 2 üzeri 4608 olmuş oldu. Evet, demek ki arkadaşlar x 512'ymiş. Beğendiyseniz eğer like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesi için abone olmayı, yorum yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.